Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Taş galip.
Büyük orta pehlivanları yarı final.
Ömer çekiyor mu
Amasya Orman Bölge Müdürü Ferdi Özer adına güreş yapıyor. Aynı zamanda bugün burada Vezirköprü'de faaliyet gösteren Ceyhanlar Otogaleri, Ceyhanlar Otomotiv sahibi Mustafa Ceyhan adına güreş yapıyor. Mehmet Can Kaya, Samsun. Amasya Orman Bölge Müdürü Ferdi Özer'in pehlivanı. Aynı zamanda bugün burada Vezirköprü'de faaliyet gösteren Ceyhanlar Otogaleri sahibi Mustafa Ceyhan adına güreş yapıyor. Birol Koç, Samsun Terme. Ankara Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı. Aynı zamanda bugün burada Samsun Ladikli ünlü iş adamlarımızdan Yaylacılar Nakliyat sahibi Emrah Sukası adına güreş yapıyor. Efe Atabey, Samsun Ladik. Ankara Büyükşehir Belediyesi Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı. Aynı zamanda bugün burada Merzifon'da faaliyet gösteren Osmancıklı Öbektaşlı iş adamlarımızdan Bekkaya Kardeşler İnşaat sahibi Şükrü Bekkaya ve Amasya Orman Genel Müdürü Ferdi Özel adına güreş yapıyor. Ömer Faruk Kırat, Amasya Belda. Yarı final müsabakasını yönetecek hakemlerimiz Samsun bölgesi hakemlerimizden Osman Aslan hocam ve Samsun bölgesi hakemlerimizden Harun Şahin hocam yapacaktır. Arz olunur.